Biliyorsun doğuda böyle yazıyorlar ya on milyon, beş milyon. Ben de şimdi kalem defter tutuyordum.
Ne kadar topladınız?
Şu anda abi on milyon var. Bir de elli iki milyon var. Yani total altmış iki milyon.
E, e, ama elli iki olanı isim vermiyoruz. O dedim ki her ihtimala karşı, her pusuya karşı e, hazırda olacak.
He.
Baktı bir atak olduğu zaman o elli iki milyonu da boşaltabilir.
Tan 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 tan, tan tanıyor muyuz biz bu arkadaşı?
Çok iyi tanıyoruz.
Tanıyoruz abi. Tanıyoruz.
Çok iyi tanıyoruz.
<laughs>
<laughs> Çok iyi tanıyoruz. Namı büyük.
Ha. Arabasının rengi ne?
Atıf abi. Ha?
Arabasının rengi ne?
Kırmızı.
<laughs>
<laughs> Ne demiş?
E, evet. Ama Atıf abi daha şey de var. Bizim Figo da var. Onda da yetmiş bir buçuk milyon var.